E, Spor Hekimleri Derneği bir rapor hazırladı. E, çok iyi bir rapor. Detaylı bir şekilde inceledim raporu. E, sporcuların bu dönem sonrasında tekrardan buluştuklarında ne gibi risklerle karşı karşıya kaldıklarıyla alakalı ya da nasıl bir yol izlenmesiyle alakalı gerçekten güzeldi. Bunları da göz önüne aldığımız zaman yani neler bunlar? Şimdi düşünün siz e, bir yere maça gidiyorsunuz deplasmana. Bir arkadaşınızla aynı odada kalıyorsunuz. Aynı odayı. Bu aynı odayı paylaşmak bir problem. Çünkü e, herhangi bir testteki sonuçları negatif gelmesi o anda negatif olabilir ama e, tekrardan ailesinin yanına gidiyor. Dışarıya çıkıyor belki de. Tekrardan bunun bir e, kuluçka döneminden sonra tekrardan böyle bir dönemle karşı karşıya kalmak ve bütün takım arkadaşlarına yayma olasılığı yüksek. Dolayısıyla bu testlerin takımlarda belli aralıklarla sürekli tekrar edilmesi gerekiyor. E, yapılacak testlerden e, tam bir kan testi, solunum e, testleri dediğimiz işte solunum testleri, ne bileyim kalp grafiği testleri, yani aslında bunları tabii doktorların daha çok yönlendirdiği şeyler var. Bu tarz sporcular için yönlendirilmiş bir sağlık açısından bu tarz değerlendirmeler var. Kesinlikle bu değerlendirmelerin, bu testlerin en başta yapılması gerekiyor. E, sonrasında da şunları dikkat ediyorsunuz. Şimdi siz voleybolcusunuz. E, antrenmana geldiniz, topu aldınız, vurdunuz, arkadaşınızın suratına geldi. Şimdi bu topu tekrar aldık, diğer taraf arkadaşa geldi. Yani bu aslında resmen aktarım gibi bir şey. Ya da e, yüksek kalp atımlarına çıkmaya başladınız.
Evet.
Yüksek kalp atımları, antrenmanlar, performans, şiddet arttıkça, iyice oyun ortamına girdikçe kalp atım sayısı artmaya başladı. Sizin solunum frekansınız da artmaya başladı. Daha hızlı solunum nefes alıp veriyorsunuz. Ama yanınızdaki takım arkadaşına normal biz diyoruz işte mesafenin işte bir iki metre civarında kalması gerekiyor derken bu kadar bir nefes alma durumuyla bu mesafenin biraz da artması gerekiyor. Ama bu ortamı biz yaratabilecek miyiz? İşte belki de açık havada yapılan işte futbolda, atletizm, bazen sporcular tükürüyor. Yere tükürüyor ya da suyu alıyor ağzına, tekrardan çalkalayıp suyu yere tükürüyor. Buraya değen top, top değdi yerde ve bir de sonra tükürmüştü. O topu aldı, suratına çarptı. Ya da topu aldı eliyle. Mücadele sırasında elini arkadaşının gözüne çarptı. Yani aslında acayip birçok korunma riski çok, yani korunmamız gereken çok şey var. Ee, işte deplasmana uçakla otobüsle yolculuk var. Uçakla otobüsle yolculukta mesafe ne kadar olması gerekiyor? Tekrardan aynı şekilde olması gerekiyor mu? Olması gerekecektir. Yani yan yana otobüslerde oturamayacağız. Kaldığınız odalar ayrılması gerekecek.
Evet.
Ne bileyim, çalışmış olduğunuz doktor, fizyoterapist, masör, antrenman öncesindeki bandajlama, masaj kısmını düşündüğümüzde odada bir kişinin olması gerekiyor. Aynı anda iki kişi olamaması gerekiyor.
E, bandajlamayı yapan masörün, terapistin, teknik ekibin e, sürekli testten geçirilmesi gerekiyor. Topu getiren kişilerin, malzemecilerin sürekli testten geçirilmesi gerekiyor. Yani e, şu süreç e, gerçekten sporcuların kendisine çok dikkat etmesi gereken süreç. E, testler de herhalde zaten federasyonların, tabii federasyonların da kendi yapmış olduğu, yapacak olduğu bazı test ve ölçümler bu süreçte olacaktır. Hani ben biraz önce söylediğim kan testi, akciğer solunum testi dediğimiz bu testlerin haricinde de her federasyon belki de bazı testlerden geçirecektir.